Forum Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayıncılığın sayfa 126'dan 130'a kadar olan cevaplarını paylaşacağız. Hızlıca sayfa 126 ile başlayalım. A sorusunda aşağıdaki şiir vurgu ve tonlama telaffuzuna dikkat ederek okuyunuz. Sağlık. Unutma ki sağlık temizlikle başlar. Sonra güler yüz, tatlı dil, gönülleri okşar. Her şeyi dert etme edine. Aşı ol zamanında üşütme. Zaman ayır. Çalışmaya, oyuna, dinlenmeye. Hemen B sorusuna bakalım. İlk soruda sağlık ne ile başlarmış? Sağlık temizlikle başlar. İkinci soru, sağlıklı insanlar gönülleri nasıl okşarmış? Güler yüz ve tatlı dille okşarlarmış. 3. Sağlıklı olmak için neler yapmak gerekirmiş? Cevap, her şeyi dert etmemeli, aşı olmalı, üşütmemeli, dinlenmeye vakit ayırmalı. 4. Sağlıklı olmak için neleri zaman ayırmak gerekirmiş? Çalışmaya, oyuna ve dinlenmeye zaman ayırmak gerekirmiş. Sayfa 127 ile devam edelim. Yazımı hatalı olan aşağıdaki kelimelerin doğrusunu ilgili kutucuklara yazınız. 1. Mandalin. Doğrusu mandalina. 2. Meyve. Doğrusu meyve. 3. Vücut. Doğrusu vücut. 4. Greyfurt. Doğrusu greyfurt. 5. Sürpriz. Doğrusu sürpriz. 6. Kitap. Doğrusu kitap. 7. Bazan. Doğrusu bazen. 8. Mikrop. Doğrusu mikrop. 9. Lavabo. Doğrusu lavabo şeklindeydi. Ç sorusuna bakalım. Aşağıdaki cümlelerin verilen nezaket ifadelerine uygun olanı yazarak tamamlayınız. 1. Yemekten sonra yemeği yapan kişi ellerine sağlık demeliyiz. 2. Oyunu kazanan arkadaşlarımızı tebrik ederim diyerek kutlamalıyız. 3. Temizlik yapan aile bireylerimize kolay gelsin diyerek yardım teklifinde bulunmalıyız. 4. Hastalanan tanıdıklarımıza geçmiş olsun demeliyiz. Sayfa 128'deki D sorusuyla devam edelim. Aşağıdaki ifadelerden sizden istenen işaretlemeleri yapınız. Aşağıdaki ifadelerde kimlik bilgilerimiz olanlarını işaretleyiniz. Bunlar doğum tarihimiz ve soyadımız. 2. Özel isimlere gelen ekleri ayırmak için kullanılan noktalama işaretidir. Bu açıklamadaki noktalı yere yazılması gerekeni işaretleyiniz. Doğru cevap kesme işareti. 3. Görsellerle ilgili cümleler eşleştirildiğinde ortaya çıkacak şekli işaretleyiniz. Ortadaki şekil gibi oluşması gerekir. Sayfa 129'daki 4. etkinlik 4. soruya devam edelim. Aşağıdaki metinde sembollerin yerine uygun noktalama işareti koyulacaktır. Yukarıdaki metinde kullanılmayacak noktalama işaretini söyleyiniz. Bu ünlem işaretidir. 5. soruya bakalım. Aşağıdaki önergeler karşısındaki kutucuklara uygun görsel numaraların yazılacaktır. Bu kutucuklara sırasıyla yazılması gerekenleri işaretleyiniz. Maske lastiklerinden tutup lastikleri kulaklarına geçir. 3. Maskenin kat yerlerini burnunu ve ağzını kapatacak şekilde aç. 1. Maskenin telini burnunun üstüne bastır. 2.
Hemen sayfa 130'daki E sorusuyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerden kutucukların içinde bulunması gereken noktalama işaretlerini belirleyiniz. Bu noktalama işaretlerinin numaralarını ilgili kutucuklara yazınız. 1. Yaşasın. 5. Karne alıyoruz. 2. Ali. 4. Y ve Feyyaz. 4. Göremiyorum. 2. Forma adını 1. Soyadını 1. Yaşını yazdım mı? 3. 29 Ekim 4. Kimin doğum gününü kutlayacağız? 3. Arkadaşları Ömer 4. Parka mı çağırdılar? 3 şeklindeydi. Hemen F sorusuna bakalım. Aşağıdaki ifadelerin doğru mu yanlış mı olduğunu belirleyiniz. İfade doğruysa başındaki kutucuğu D, yanlışsa Y yazınız. Birinci soru. Sabah saat kaçta kalktın cümlesi soru cümlesidir. Doğru. Eş görevli kelimeleri ayırmak için virgül kullanılır. Doğru. Anı, hatıra kelimeleri zıt anlamlı kelimelerdir. Yanlış. Dolu, taşkın kelimeleri zıt anlamlı kelimelerdir. Yanlış. Bir kelimenin anlamını sözlüğe bakarak öğreniriz. Doğru. Sonraki metne hazırlıkta yardımlaşma ile ilgili şiir örnekleri bulunuyor. Cevap: yardımlaşma. Kimsesiz yetimlerin evi yanmasın, minicik yavruların rengi solmasın, hiç kimse aç susuz kalmasın, dost kardeş olup yardım yapalım. Ekmek için namerde muhtaç olanları karamsar olmayıp gülsün yüzleri. Mal mülk nedir? Yeter ki pırıldasın gözleri. Dost, kardeş olup yardım yapalım. Nice insanlar vardır kimsesiz hayatta bakarken aciz ve güçsüz, gözyaşlarım süzüldü yanaktan habersiz. Gelin dost, kardeş olup yardım yapalım. Evsiz barksız sokaklarda yatan çocuklar, önlerinden yürüyüp giden duygusuz insanlar. Biz duyguya, onlar sevgiye muhtaç olanlar. Gelin dost, kardeş olup yardım yapalım. Bu şiirle beraber videomuzun sonuna geliyoruz. Forum Sınıf YouTube kanalına abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.